Siz kaydı başlat.
Yarrayı.
Ben süvari oldum.
Süpersin man.
Oğlum siz oyuna mı girdiniz lan?
Elimde kargı.
<laughs> Oğlum siz oyuna mı girdiniz infosunu duydun mu?
At üstünde süvari.
Aha, Oli kudurdu. Oli kudurdu.
Amına kodum şeyi ya.
Oli kamerayı düşürdü ama kafayı.
Emre beni de al Emre.
At üstünde süvarilere itaat edeceksin.
Biri havai fişek atıyor amına koyayım.
Benim amına koyayım göz şu topa geldim hop.
Bu ne amına koyayım kimse yok. <laughs> Lafa bak yalnız, bu ne amına koyayım kimse yok.
Kafama top mermisi yağıyor. Adam diyor ki kimse yok.
Var mıymış ama?
Akrebi ne zaman adam görürüm?
Tahmini bayağı bir koşacağız gibi duruyor ya.
Adamların atı
Emre arkandan atlı geliyor.
Evet ben havan topu atacağım şimdi Emre sen. Atlıya havan topu atıyorum.
<laughs> Bak nasıl zıplıyor amına koyayım.
Kafama geldi abi.
Atla vuracak diye şöyle doğru atladı amına koyayım.
<laughs> İyi dojlamadın mı lavuğu?
Aynen. <laughs> Ama anasının amında doğmasak mı acaba ya?
T'de doğun oğlum. İleride araba var.
Tankla yan yana.
Arabada doğun. Kim bu Cantu? 5 saniye arkandayım kardeşim.
Ay sikeceğim atını amına koyayım ya. Geber amına koyayım. Geber anası sikik.
Geldim. Osmanlıyız hoca.
Ananı sikeyim düşmanmış lan bu.
Tankın paleti devre düş.
Beyler tank var beyler.
Beyler tankın üstündeyim.
Pardon.
Tamam beyler.
Tank hareket edemiyor.
Beyler bana
Gördüm amına koyayım
Tank hareket edemiyor.
baksanıza.
gördüm zıplayıp duruyor amına koyayım.
Ah be.
Kırdım paleti.
E bunlar da var amına koyayım. Bizde niye zırhlı araç çok sikerim ana.
Manga lideri miyim? Ben niye manga lideri oldum? Ben liderlik vasfımı oyun bile kabul ediyor.
Sen mi? Liderlik mi? Wow man.
Ben konuşmak istiyorum.
Bir daha yap şakayı ben.
Onu patlatacağım ben ha. Keskin nişancı mermisi sıksa da şu. Aa, vallahi etkisiz hale getirdim.
Tankı zaten durdurdum ki ben amına.
Kaldır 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 Emo. Önünde.
Öyle amına koyayım artık be.
Tankı ben düşürdüm bak kilim yok 900 şeyim var.
Enver Paşa geliyorum.
Lütfen beni kaldırsın bu gerizekalı. Immo Stealer mıdır? Ya sikerim ananı ya.
Ay ananı sikeyim ya.
Birinde doğarım be ya.
At,
At
Kim o
Kim bu?
geliyor.
bıçaklamaya çalışan birilerine?
Atlıyı vuralım Emo.
Emre ölme. At sırtında süvarilere itaat edeceksin.
Ben atlıyı vuracağım amına koyayım.
Şu karşıda evde var. Bak baktığım yerde var Cantu.
Var var. Vuracağım hepsini bekle.
Benim adam.
5 canım var Emo.
Benim üstümde adam var. Benim üstümde adam var.
Atlı beni vurdu ben.
Dık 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 dık.
Buraya vereceğiz gibi hissettim ama hadi hayırlısı. Şu D'yi alalım, D'de de hocam.
Haydi yürü.
Bir at da bize verin amına koyayım.
Atlılara bak atlılara. Öyle oluyor mu ben?
Dört nalayı. Durağa çektim ve geliyorum.
Tankla ata sıktı amına kodum çocuğu ya.
Ananı sikerim seni.
Abi hile attım altına yat.
Ne oluyor, ne oluyor?
Gelmeyin abi. Gelmeyin abi. Gelmeyin abi.
Bu attı kim böyle avel gibi duruyor.
Ay amına kodum çocukları ya.
Tank.
Tank varmış ya. Tam atı çektim, tank geldi ama.
Ya başka bir yere bakıyorum. Başka bir yer beni vuruyor. Ananın amını bir sikeceğim şimdi ya.
Sniper var karşımızda ya. Oğlum bu tepe ne böyle ama?
Kanka can ver şunu ben.
Gel oğlum, can benim dibimde var.
Burada da var. Ya oğlum millet almış gene 300'lük keskin nişancı.
Ay ananızı sikeyim be. Yeni doğdum
Sıkıntı
O al be.
amına koyayım.
yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha?
Oo biri çok fena öldü. Emre ölme Emre, doğuyorum. I am king.
Oç. Tank bana sıktı. Ateş altındasın man, doğamıyorum.
Amına kodumun duvarının arkasında adam var, vuramıyorum ya. Şimdi ekranı yumruk atacağım.
Nereden sıktığını göremedim adamın ya. Ateş altındasın man. Jinmore 52'nin o da ateş altında. Götüm ağrıdı.
Tankı işaretlesene de.
Nerede tank?
Yerde tank var ama göremiyorum.
Amına kodum çocukları bak 2 dakika görüneyim.
Oy!
Hepsi bana sıkıyor aynı anda.
Nice shot man. I am don't miss bro.
A sentry kit is available near your location.
Don't miss.
Atlı götten vurdu bizi.
Öldüm moruk.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Bir gurur.
Tank kullanan aptal bir daha kimse kullanmasın o chat.
Info geldi.
Cantu doğdum. Sen de.
Tamam.
Herkes bana sıkıyor, adam öldü amına koyayım.
3 daha.
Realde olsa ölmüştüm.
Şuradan çıkıyorum ben.
Nereden vurdu adam? Tepeye çıkmış ya. Çatıda bir tane sniper var.
Aha tankı gördüm. Bak.
Ah be, birbirimizi vurduk. Beni kaldırabiliyor musun? Yakın
Ya ben
Ölüyorum kanka.
var mı bana?
arkandayım kapıda.
Hadi be reload be.
Hadi be reload be.
Zınk. Aa çok az daha aşağı.
Ziya Paşa ölme lan.
Adamların base'inde gezen kimdi? Doğamadım onda.
Ziya Paşa. Ben de tam Space'e bastım.
Amına kodum canı çok az ya adamın. Öldüremedim.
Neyse Cantu sen de doğdun.
Ben de geliyorum.
Lurk'üm ya buradan. Sağdan lurkleyeceğim.
Evlerin bir tanesinde çatısında sniper vardı.
Var ya yarım saat gezdim ama.
Yaşıyor mu acaba? Bak deniyor.
Onu sikim, kim sıktı lan bana?
Arkamız var, arkamız var.
Bir şeyler sıkıyor kanka.
Atlı.
Arkamız falan yok oğlum ya, yanlış.
At geldi.
Arka atlı amına koyayım işte.
At var arkanızda.
Geziyor ikisinin peşimizde.
Emre ben de geldin mi?
Sikeceğim tankı.
Arkandayım.
Tamam, karşıda var lan.
Uf.
Sol.
Arkası.
Öldüm. <laughs> Kanka bir anda iki kişi daha spamlandı.
Ben vurdum.
Ölüyorum ama.
Emre bende doğ, seni bekliyorum. Ziya Paşa.
Patlattım gemiyi.
Gelirken öldü bana doğru.
Ya sikeceğim ağır makineni ya.
Evin içindeymiş oğlum Cantu.
Cantu geldi.
Ölme Cantu, Cantu ölme Cantu.
Tamam, birini vurdum. Oğlum.
2-1 base'den geliyor.
Emre hemen önünde. O merdivenlere çıktığın gibi aşağı düştü. Tamam gel kaldır. Boş o ev.
Arka...
Nerede öldün lan?
Merdivende aşağıda aşağıda.
Oğlum yanıcı attı orospunun yoğurdu ya.
Öldü ama.
Öldü adam.
Oo Ziya Paşa beni kurtardın lan.
Ben öldürdüm onu da.
21 canım var, Emre'yi bekliyorum.
Biz öldük moruk. Kaldırdı beni adam.
Bana biri sıkıyor bir yerlerden ama anlamadım ama.
O bir yerlerden sıkanı vurdum Doğan. Aa tank sıktı ya. Aha Emre.
Tank nerede? İşaretleyin.
Tam önümde, ben öldüğüm yerde işaretleyemiyorum.
İşaretleyin tank.
Emre sen benim yanıma gelince göreceksin.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm tank.
Kaldır, kaçacağım amına koyayım. Evin içine kaç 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 kaç.
Oğlum bana anasının amından sıkıyormuş o adam.
Adam vuruyorum buram.
Uf, ta nereden vurdum?
Bu ne oğlum? Adam yanımda lan. Aşağı düştü amına koyayım.
Cantu heal attım altına.
Kaldır. Bize tutuldular ha.
Ay sikeceğim tozunu toprağını ya.
Of Emre tam merdiven yere düştüm ama leşim merdivende duruyor. Nasıl oluyor öyle olduğu zaman?
Bana yok mu canman bir şey? Gelme buraya, çıkma sakın.
Attım. Ölüyorum.
Ya millet oturmuş gene keskin nişancıya base'lerinde. Gel, babanız geliyor.
Ay tankını sikeyim Orhun, vur şu tankı.
Ay amına koyayım.
Nerede?
Adam sahra topuyla beni
İşaretlemeniz lazım.
İşaretleyemiyorum direkt.
vurdu amına koyayım.
Gördüm.
Dur geliyorum sana.
Gördüm de out of sight.
Ziya Paşa.
Şuradan vurayım bakayım. Tak.
Adam sahra
Aynen tam orada da. Ananı sikeyim, kaç buradan.
bak bir daha sıkıyoruz.
Kanka tank mısın nesin? Sabahtan
İşaretleyeceğim
Dur dur.
beri.
tankı.
Dur getiriyorum arabayı.
Ay sikeceğim şimdi ananızı ya.
Biraz daha yaklaş.
Kanka buraya
Bomba geldi amına koyayım. Her yer bomba. Ev yok oldu amına koyayım.
Tanka sıkıyorum keskin nişancı mermisiyle.
sağda çok adam var abi bayağı. Cantu.
Ben buradan daha iyi gördüm tank. Aha vurdum bir tane.
Adam pompalıyla geziyor Jim Mori amına koyayım.
Güzel heal bırakmış ha.
Oğlum ben 61 vurdum ona. Nasıl asist gelmiyor bana? Sikerim ha böyle oyunu.
Aşağıda lan. Yan evde aşağıda Cantu.
Gördüm. Gideyim mi direkt kafasına? Rushlamaya gidiyorum.
Solda solda solunda evden çıktık, öldü öldü.
Tamam.
Ölme, ben sende doğacağım.
Ay sikeceğim ananızı ya.
2 kill'le 5. ama.
Arkamızdan geldiler lan. İlk doğduğumuz yerden.
Neyse.
Bu kim amına koyayım? Jim Mori geliyorum. Ölme sakın.
Emo işte. Adamlar bak arkadan geliyor ha.
Atla gel.
Şu A'yı alalım.
Kara gemisi vurdu beni kanka.
Oğlum tam doğru amına koyayım gelemedim bak.
Tankla vs attık da ben.
Atlatıyorum dur. Ben daha patlattım.
Güzel tank patlattım. Ben gidiyorum tankın leşinin oradan.
Amına koydum onu. Ha dur benim biraz geriye gelmem lazım.
Emo sağındalar ha.
Oğlum adam nereden sıkıyor bana amına?
Oğlum karşıda 2 kişi 20'ye 1 oynuyor lan, şaka mı bu?
Sabahtan beri tepede kamyonla oynuyorum amına koyayım. 9.'yum.
Cantu arkandan bir tane dolaşıyor lan.
Gördüm.
Ya paşa al sana bir top.
Kanka milletin bu silah ne ya böyle? Üf.
Oğlum Emo öldüm lan oradan şey atlayıp.
Ananı sikeyim sur yok oldu.
Siper atlayıp. Topçu siperini atladım, öldüm orada.
Uf.
Orun sen o köşeden sen mi sıkıyorsun lan?
He.
Yeşilli.
Mal Orun. <laughs>
Sabahtan beri burada oynuyorum.
Oğlum çok yakın var lan bir tane.
Ya gene Ziya Paşa'da doğdum, ölüyorum ya.
Cantu geliyor. Bir tane.
Tank mı geliyor?
Tamam gelsin kanka.
Q'yla işaretleyin şu tankı. Aha gördüm.
Neyle işaretliyoruz?
Tamam Q Q. Tamam gördüm gördüm. Gelişine.
Amına kodum çocuk soldan sıkıyor bir tane.
Yardım et Orun. Orun yardım et Orun.
Gelişine.
Tank beni ezdi amına koyayım.
Üstüne vurdum bir tane de.
Ay ananızı sikeyim yerden kalktığımla ölmem bir oluyor amına.
Çok hızlı bu tank ya.
Emre sende de hocam. Lütfen düşme. Önünde atlı var Emre.
Görüşümden çıktı.
Bu map'in
Ya
Kanka
dışında dolaşan kim
işaretlesene şu tankı.
burası 56 şu an.
amına koyayım?
Kanka Q işaretlemiyor bu arada ya.
Ya tam üzerine getirin mi kırmızı ve küçük bir kırmızı görünüyor sadece.
Ya oğlum ya. Jim More sen de mi Fenerbahçelisin amına koyayım?
We are losing objective butter.
Bir kere basacaksın Q'ya.
Ben biraz fazla mı ölmüşüm ya? <laughs>
At geçti buraya.
Atı. Arkalara sızıyorlar ha, görüyorum buradan. Var mı lan?
Oğlum ne koydum lan lavuğu at üstünde?
Nereye gidiyor mermi? 93 vurdum lan Emre.
Ziya Paşa sağındayım.
Kanka top atıyorlar içeriye Cantu.
Vuruyor vuruyor.
Amına koyayım biz ne zaman bir araya gelsek?
Öl. Memo kaldırın beni, kaçalım buradan.
Kalk. Kaç oğlum alır.
Sikeceğim, süngü soktular bana.
Herkes hak ettiğini yer.
Ha, tank geldi.
Devam et, kaç buradan.
Kanka ne oluyor burada? Kanka arkamızdaymış Cantu adamlar.
Gördüm kral.
Binalarda adamlar. Oğlum nereye geçtiniz yanımızdan da sızdınız arkaya.
Oh be, 33 canı kaldı.
Bakma bakma 3 kişi bakıyor.
Amına koyayım geldiğim duvar önünde siper yaptım, duvar kırılıyor amına koyayım.
Şu benim öldüğüm eve nade atsana lan.
Patladım lan.
Jim Mori arkanda heal var.
İki tank sıkıştırdı seni.
An enemy armored train is en route.
Ya oğlum Hicaz treni geliyor.
Ne oldu oğlum?
Ne yapacağız?
Ya ne yapayım yağıyorsa?
Amına koyayım gemi var ortada. Nasıl tren geliyor oğlum?
Çık şuradan.
A sentry kit is available near your location.
Kapat şu kapıyı, git, ne yapıyorsun?
Orhun'un evden gelen sesler çok komik amına koyayım.
Oğlum kapatsana şu kapıyı.
Furkan'ınki daha komik ama.
Amına koydum çocuğu.
Furkan babasının sesi geliyor. Furkan sonra TP atıyor amına.
Jim Mori ensene ben de sıktım bir tane amına koyayım.
Sahra topunu yiyişimi gördün mü benim?
Benim yüzümden yedim biliyor musun? Ben o adama sıktım. Sonra tam bana şey aldı, sen önüme geçtin amına.
Tren geldi.
Enemy armored train has arrived.
Ben de sıkacağını bildiğim için geri çekildim.
Bakma Emre. Bekle ölme ölme Ziya Paşa.
C gidiyor.
Ay sokayım ya.
Topu vurdum. <laughs>
Trende ne yapıyoruz amına koyayım? Tren korunacağız mı trende?
Kanka Hicaz treni işte bu.
Justin'in <laughs> infosu. C gitti oğlum.
O bu değil ama.
Treni görmüyor. Sıkamaz herhalde ama.
C gitti.
Orhun Hicaz treni değil mi onun adı kanka?
O bu değil ki.
Nasıl o değil, o değil. Daha mı? O ikinci Abdülhamit zamanındaydı lan değil mi o doğru?
Yo.
Öyle değil mi? O onda.
Manchester Birinci Dünya Savaşı'nda.
Oğlum normalde bu tren Osmanlı'nın değil mi? Neden İngilizler kullanıyor bunu?
Evet oğlum onu diyorum ben.
Adam sahra topuyla ağzını
Tamam biz şu an Osmanlıyız işte ve bizim değil.
We are losing objective butter.
Ben de o bu değil diyorum.
oğlum diyor öyle diyor şöyle diyor ama.
Ben de ne diyorsun abi?
Tren ta bizim base'e gitti lan.
Trene bir bomba attım. Bir bomba daha attım.
Oğlum tren nereye gitti am?
Az önce Mantan Blade gibi atlı atı vurdum ama.
Tren nereye gitti?
Arkamdayım Zimbori.
Can sana doğru gidiyorum.
Emre bir can atsana lan atın üstündeyken bakayım atabiliyor muyum? Arkandayım tam. Tam arkandayım.
Kanka bu atın üstündeki silah niye tek atıyor ya?
Atabiliyormuş. Atın üzerindeki
Çok broken bir silah ben. Kanka vurun.
tankmış lan bu.
Kargı çok iyi ya.
Öldürdüm lan atı.
Kargı çok iyi kanka.
Öldürdüm atı ya.
Selamünaleyküm.
Ya lan yanıcı attı kaldırsan Emo beni.
Ananın amını sikeceğim ya.
Kanka bir dakika.
Öldün amına koyayım.
Ya şu tank beni salsın ama ya.
Oğlum bizde niye tank yok amına koyayım?
Koşamıyorum.
Sürekli yürüyoruz,
We have lost
Kara gemisini
yayanız, sürekli yayanız amına
objective Duff.
hasarlı bırak.
koyayım.
Zırhlı tren beni nereden gördü de vurdu.
Tankı bir daha salsalar bana da.
Amına koyayım nereden görüyor
Tren sıkıyor. Tren sıkıyor.
Oğlum adam önünde.
Vurdum oğlum, sakin ol. Kanka benim
Yine
Trene ateş edeceğim ya.
Medin silahları kötü, çok şey yapmayın. Yani benden bir şey beklemeyin.
adam bak 6 can 6 kill atmış 4'ten.
Oo trene kaç canı var trenin? 38 vurdum trene. Ha görünüyor sadece.
Kim çıktı lan? Emre düştü herhalde.
Amına koyayım bir yerden yardım edin. Öldüm amına koyayım.
Amına koyayım trene vurdum. Tren fark etti beni.
Oğlum nerede bu adam amına koyayım?
Enver Paşa ölme. D'yi nasıl almışlar?
Tankı patlatmaya gidiyorum.
Kimse yok amına.
Ananı sikeceğim. <laughs>
Tank ağır domine ediyor yalnız ha.
Emre beni 4 defa kaldırdı. 4 defa da öldüm amına koyayım. Aynı yerde.
Bana bir tank salsa bitireceğim onun için. Evet. Bir almış birileri.
Ay ananızı sikeyim be.
Hani gitmiş ağır tank almış geri zekalı.
Emre iyi misin kardeşim?
We have lost objective Charlie.
Oğlum şu A'ya niye gidemiyoruz amına koyayım yerinde ya?
Ay sikeyim kanka, yürüyemiyorum. Çok sinirlendim ha.
Ziya Paşa'yla Jinmori biri 20, biri 17 defa ölmüş.
Oğlum yürüyemiyorum ki amına koyayım. Çok sinirlendim. Evin içine mi? Evin içine tren sıkıyor amına koyayım.
We have taken objective Duff.
Cantu altına heal bıraktım. <clears throat>
Tamam.
Ay ananı sikeyim, nereden sıkıyor? Gemi sıkıyor bir yerden ya. Tren bana sıkıyor amına koyayım.
C'ye gitti.
Kanka öldüğüm yere bakın.
Of be.
Allah'ın aşkına amına koyayım ya.
Adam benim 1 metre önümdeki duvardan bana havan attı lan.
Kanka hem tren sıkıyor hem tank.
Kanka en sondayım, tren sıkıyor amına.
Bizim tankımız yok mu ya?
Salmıyorlar ki oğlum.
Kanka map'te de görmüyorum hani millet.
Sağ tarafta bizim tank abi, benim yanımda tam.
Yani ha tamam gördüm bir tanesi. Diğeri nerede hoca?
Yok hoca.
Bir tane veriyor herhalde.
Ki vermesi lazım amık ya.
Ne oldu?
We have taken objective Charlie.
Altına heal attım. Gidiyor.
Yes, I see bro.
Wow.
Ay ananı siksinler seni.
Bir şey bana vurdu ama.
Bizim şu tank patlasa da ben yenisini alayım.
Oğlum milleti kaldırmaya gidiyorum. Millet space basıyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Beni kaldırsan Emo, burada 4 kişi var, çabuk önümde. Uf.
Uf.
Dur geliyorum.
Ah yes.
Var burada en az 2-3 var.
Var var. Heal bıraktım şöyle.
Ananın amı, ben seni görmedim. Sen beni nereden görüyorsun?
Emo rushlıyorum bir tık ileri.
We are losing objective Butter.
Oğlum gemin koskoca tren bir tane piyadeye bana niye ateş ediyor, ben anlamıyorum ya.
Kanka tank yok, bir şey yok. Bana sniperlar deniyor bir yerde.
Oy ya.
Ya atı bekliyor. Direkt ata aldım.
<chuckles>
Sana çok pis tutuldum amına koyayım. Ananı sikeyim, duvarımı yıkıyor tren.
Bina üstüme yıkıldı am.
Ben tren de
Üzerime dünya.
Orospu çocuğu keskin nişancı var bir tane ileride.
patlıyor.
Çok pis tutuldum ona.
Ulan. Hepsini avlıyorum ya, lanet olsun adamım.
Gemiyle öldüm.
Bunu YouTube'a atacağım. Anı olarak saklarız amına koyayım.
Bize niye vermiyor ya? Bak gene at verdi. Şunun yüzünden mi acaba? Oyun bitti.
Oğlum tam at aldım. Amına koyayım, neyse zafer önemli olan.
Adamı tam bombayla.